Merhaba, Akdeniz'in kalbinden, güneşin hiç eksik olmadığı şehir Antalya'dan size sesleniyoruz. Antalya sadece bir tatil şehri değil, aynı zamanda huzurlu bir yaşamın ve karlı bir yatırımın merkezi. Bugün sizi Antalya'nın en çok değer kazanan bölgelerinden biriyle tanıştırmak istiyoruz. Mazı Dağı bölgesi. Doğayla iç içe, sakinliğiyle öne çıkan bu bölge modern şehir hayatıyla doğal yaşamını bir arada sunuyor. Yeni açılan Antalya Şehir Hastanesi'ne çok yakın konumda yer alan Mazı Dağı hem sağlık hizmetlerine erişimde hem de şehir bağlantılarında büyük avantaj sağlıyor. Beydağlarının eşsiz manzarası her gününüze ilham olacak. Antalya'yı kartpostaldan fırlamış gibi izlemek için seyir tepesi yalnızca dakikalar uzağınızda. İşte Mazı Dağı'nın kalbinde yepyeni bir yaşam başlıyor. Borapark sadece bir konut değil, yaşamla kurulan yeni bir bağ. on dönüm arazi üzerinde kurulu beş blok ve yüz yirmi altı daireden oluşan özel bir proje. Projede ilk üç blok tamamen satıldı. Şu anda sadece iki blokta altmış daire için satışlar devam ediyor. Geç kalmadan bu fırsatı değerlendirin. Her yaşam tarzına uygun daire seçenekleriyle bir artı bir dairelerimiz altmış metrekare, ebeveyn banyolu iki artı bir dairelerimiz doksan beş metrekare, geniş aileler için dört artı bir yüz doksan metrekareden oluşan dairelerimiz ferahlığı ve estetiği bir araya getirerek sizi düşünerek tasarlandı. Tüm daireler akıllı ev sistemleriyle donatıldı. Her odada kaset tipi klima, A kalite ankastre set ve yerden ısıtma sistemi ile konfor dört mevsim sizinle. Bora Park'ta sadece ev sahibi olmuyorsunuz. Açık havuz ve havuz başı fitness alanı, basketbol ve voleybol sahaları, kapalı otopark, abdesthane, mescit gibi özel alanlarla yaşam kalitenizi yükseltiyoruz. Her sabah dağlara karşı uyanmak, akşamları huzurla gün batımını izlemek. Bora Park'ta hayat sadece konforlu değil, aynı zamanda anlamlı.
Bora Park'ı yerinde görmek ister misiniz? Size özel ayrıcalıklarla konaklama bizden. Detaylı bilgi ve randevu için hemen bizimle iletişime geçin. Bora Park yeni hayatınıza atacağınız en doğru adım. Evet değerli izleyenler, Bora Park evlerinde bir artı bir daire sunumundayız. Hemen sol tarafımızda bizi vestiyer dolabımız karşılıyor. Gördüğünüz gibi oldukça geniş kapaklı ve iç hacmi de oldukça büyük bu vestiyer dolabının. Yine burada tavana kadar uzatılmış dolapları görebiliyoruz. Tavan yüksekliğimiz Bora Park evlerinde oldukça geniş ve büyük bir ada mutfak karşılıyor bizi. Yine burada da gördüğünüz gibi tavana kadar oluşturulmuş dolapların hepsi lake malzemelerden oluşuyor. İyi bir marka A kalite bataryamız, evyemiz, üçlü ankastre setimiz bir artı bir dairemizde Bora Park evlerinde hediyemiz. Yine aynı şekilde geniş salonumuza da buradan bir bakış atalım. Burası biliyorsunuz ki bir tarafında deniz manzarasını, bir tarafında da dağ manzarasını karşılıyor. Beydağları manzaralı, geniş ferah alanlı Bora Park evlerinde bir artı bir dairelerin metrekaresi altmış metrekare. Oldukça geniş bir yaşam alanı bize sunuyor. Biliyorsunuz Antalya'da her kapı balkona açılıyor, güneşe açılıyor, dağlara, denizlere açılıyor. Burada da sağda büyük bir kullanım alanı olan balkonumuz bizi karşılayacak. Örnek dairemizi gezmek için gelebilirsiniz. Burada misafirimiz olabilirsiniz. Masraflarını karşılayacağımız şekilde burada sizi konaklayıp profesyonel ekibimizce dairemizi gezdiriyoruz. Sağ tarafta yine T V ünite alanımızı görüyoruz. Geniş bir kullanım alanı sağlıyor. Bir artı bir daire olmasına rağmen dedik. Yatak odası da aynı şekilde oluşturuldu bu yüzden. Yine burada da yatak odamız balkona açılacak şekilde konumlandırılmış durumda. Çok düzenli bir mimarisi var Bora Park evlerindeki dairelerin. Özellikle yaşam alanlarında geniş dolaplar, Bunun haricinde geniş yaşam alanları düşünüldü sizler için. Gördüğünüz gibi kapaklı dolaplar olmasına rağmen farklı şekilde dekore edebileceğiniz büyük bir alanımız var yine burada. Çift kişilik bir yatağınızı aynı zamanda komodinlerinizi de burada depolayabilirsiniz. Düzenli bir mimarisi var dedik. Tabiri caizse kutu gibi geniş bir yaşam alanı. O yüzden çelik kapımız, yerden ısıtmamız, her odada kullanılan kaset tipi klimamızla Borapark evlerinde sizin için sadece mimari detaylar değil, lüks ve teknoloji de düşünüldü. Akıllı ev sistemlerine uygun dairelerimizde her şeyi en baştan e, ister telefonunuzla isterseniz daireye girdiğiniz anda kontrol edebiliyorsunuz. Banyomuzdayız, çamaşır makinemizi depolayacağımız dolabımız, üstünde havlularımızı koyabileceğimiz bir kullanım alanı, duşakabin, yine aynı şekilde A kalite malzemeden klozetimiz, bataryamız ve lavabomuz sizi karşılıyor olacak burada. Borapark evlerinde bir artı bir daireye sahip olmak için yapmanız gereken tek şey sadece aşağıda gördüğünüz numaradan bizleri aramak. Profesyonel ekibimiz sizi burada karşılıyor olacak ve size bu muhteşem panoramik manzarayla Borapark evlerinde taksitle, vade farksız, faizsiz daire alma seçenekleri sunacaklar. Antalya hakkında, buradaki yatırım fırsatları hakkında ve muhteşem deniz manzarası, dağ manzarası olan daireler hakkında bilgi almak için lütfen bizi arayın. Sevgili yatırımcılar ve geleceğin ev sahipleri, Antalya'nın hızla değer kazanan Altıntaş bölgesine hepiniz hoş geldiniz. Son yıllarda yeni imara açılmasıyla birlikte prestijli konut projelerinin odak noktası haline gelen bu bölge, hem yaşam kalitenizi yükseltmek hem de kazançlı bir yatırım fırsatını yakalamak isteyenler için eşsiz bir fırsat sunuyor.
Tam da bu heyecanın merkezinde yer alan Diamond Suite, yalnızca bir konut projesi değil, lüksü, teknolojiyi ve modern mimariyi kusursuz bir uyumla bir araya getiren benzersiz bir yaşam alanı. Diamond Suite'te özel tasarım şık mobilyalarla yaşam alanlarınız kişiselleştirildi. Akıllı ev sistemi ve tam otomasyon, Mitsubishi klima, yerden ısıtma sistemi, Franke dörtlü ankastre set ve Blanca Quartz mutfak tezgahı, üstelik özel tasarım T V ünitesi ve yatak odası mobilyaları, yatak başlığı, komodinler ve gardıroplar satış rakamlarımıza dahil. Açık ve kapalı havuzları, hamam, sauna, spa ve buhar odası, çocuk oyun alanları, havuz başı fitness ve kapalı oyun salonu ile beş yıldızlı otel konforu sizi bekliyor. Ve tüm bu imkanlar size aynı zamanda yüksek kira getirileri, fırsatları sunuyor. Kapalı otopark ve elektrikli araç şarj istasyonu, yedi yirmi dört güvenlik, üç adet asansör ve tam besleme jeneratör ile yüksek kira getirili Diamond Suite projesinde yüzde elli peşinat, kalan tutarı on iki ay boyunca faizsiz ve vade farksız olarak ödeyin. Detaylı bilgi ve özel randevu talepleriniz için hemen aşağıda gördüğünüz iletişim numaralarımızdan bize ulaşın. Diamond Suite'de ayrıcalıklı yarınlarınız için yeni adresinizi seçelim. Değerli izleyenler, Antalya'da, Antalya'nın parlayan yıldızı Altıntaş'ta, Altıntaş'ın en prestijli projesi Diamond Suite projesindeyiz. Otoparka aracınızı park ettiniz. Güvenli bir şekilde kart okuyucunuz ve şifrenizle kapınızı açtınız, çelik kapınızı ve burada, e, akıllı ev sistemi ekranında eve geldim dediniz. Ya da havaalanında indiğiniz anda telefonunuzdan eve geleceğinizi bildirdiniz. Işıklarınız yandı, yerden ısıtmanız çalıştı. Eğer yaz ayındaysanız klimanız çalışmaya başladı. Ve tabii ki bu konforlu yaşam alanında tatil için uygun hale geldi eviniz. Teknolojiye uyum sağlayan Diamond Suite projesinde bir artı bir daireyi geziyoruz. Burada bir ada mutfak kullanıldı. Gördüğünüz gibi üçlü ankastre set, Franke marka olarak kullanıldı ve burada da gördüğünüz gibi en iyi dünya markalarının en şık tasarımlarıyla birleştirildi. Yine Franke marka evye ve bataryalarıyla Diamond Suite projesi en fazla ince detayları, şık mimarisi ve kullanım alanıyla, peyzaj alanında bulunan sosyal donatılarıyla bizi izleyen alıcılarımızı, siz sevgili seyircilerimizi bekliyor. Elektrikli panjur sistemimiz burada mevcut. Aynı zamanda her odada bir klimamız var. Diamond Suite projesinde örnek dairemiz boş durumda ama bu boş durumda gördüğünüz bütün mobilyalar, T V ünitesi, yine yatak odasında gördüğümüz şık tasarımlı yatak başlığımız ve komodinlerimiz ve bir kişi için, iki kişi için yeterli olacak gardırobumuzla beraber buradaki daireyi satın alabiliyorsunuz. Hepsi fiyata on iki ay taksit ve yüzde elli peşinatla oluşturulacak ödeme seçenekleriyle beraber dahil. Yine buradan çıkışta size banyoyu göstermek istiyorum. Yine her yerde olduğu gibi tavana kadar lake mobilyalar kapılarda da kullanıldı. Burada gördüğünüz bütün mobilyalarda kalite aynı ve aynı malzemeden, renkler özel bir iç mimar tarafından özellikle sizler için lüks bir şekilde oluşturuldu. Gördüğünüz gibi burada bir çamaşır dolabımız var. Makinemizi buraya konumlandırabilir ve burada da havlularımızı ve diğer eşyalarımızı depolayabiliriz. Kullanım alanları önemli dedik. Yine şık bir lavabo görüyoruz ve altında yine depolama alanımız oluşturuldu. Ve duşakabinimizle Altıntaş'ın yükselen yıldızı Diamond Suite projesinde şık bir daire oluşturuldu. Yapmanız gereken tek şey aşağıda gördüğünüz numaralardan bizi aramak ve daha detaylı bilgiyi profesyonel ekibimizden almak.